DAEŞ'in Özgür Suriye Ordusu kontrolündeki Mare hattını hedef alması sonrası Ankara teyakkuzda. Başkent kulislerinde sınır güvenliği için önemli bir nokta olan Mare hattının güvenliği için hükümetin harekete geçtiği konuşuluyor. Gazetelerde yansıyan bilgilere göre üst üste yapılan güvenlik toplantılarının ardından hükümet silahlı kuvvetlere tehdit altında olan 90 kilometrelik bölgede tedbir alınması için direktif verdi. Özellikle Türkiye sınırındaki en hayati kapılar olan Öncüpınar ve Cilvegözü'nün DAEŞ kontrolüne geçmemesi için TSK'dan her tedbiri alması istendi. İddiaya göre talep askere yazılı bir direktif olarak iletildi. Direktifte Cerablus'tan Mare hattına kadar olan bölgede bulunan DAEŞ'in Mare hattını geçmesi halinde ortaya çıkacak risklere dikkat çekildi. Ancak Ankara'da bu konuyla ilgili askerin tereddütleri olduğu da konuşuluyor. Asker, DAEŞ'e destek veren Suriye Hava Kuvvetleri unsurlarıyla karşı karşıya gelinmesi ve DAEŞ, PYD ya da Esad güçlerinin hedefi olma gibi risklerin bulunduğuna vurgu yapıyor. Konuşulan senaryolara göre Türk Silahlı Kuvvetleri bir tugay askerle Cerablus'a girip 10 kilometre derinliğinde bir güvenli bölge oluşturacak. 10 kilometrenin ilerisindeki 40-50 kilometrelik bölge de ağır silahların desteğiyle kontrol edilecek. Bu senaryonun yanı sıra Türkiye'nin Suriye sınırına 3,5 metre yüksekliğinde beton bir duvar öreceği de ileri sürüldü. Duvarın Türkiye tarafına bir de yüksek tel çit çekilecek. Böylece IŞİD militanlarının sızmaları ve kaçak geçişlere karşı tedbir alınacak.